Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eğim yaprak test 1'in çözümlerini yapacağız. Bu testi PDF formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Hazırsanız çözümlere başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki yukarıdaki kareli kağıtta verilen rampanın eğimi kaçtır demiş. Eğim ne demekti? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Bir üçgen var. Dik üçgenimiz var. Bunun dikey uzunluğu bakın buradaki saydığımız zaman birimleri 1, 2, 3, 4 birim burası. Burası ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. O zaman eğimimiz 4 bölü 6 olacak. Tabii ki en sade haliyle 2 ile sadeleştirecek olursam 2 bölü 3 olur ki aradığımız cevap A seçeneğinde var. İkinci sorumuzda diyor ki Polat yukarıda verilen yokuşları çıkacaktır. Buna göre Polat hangi yokuşu çıkarken diğerlerine göre daha çok zorlanır demiş. Zaten baktığımız zaman en fazla eğime sahip olanı da bulmamız gerekiyor. Çok dik bir yokuş olması lazım. 3 numara gibi gözüküyor. Ama bundan emin olabilmek için tabii ki bunların hepsinin eğimlerini tek tek de bularak karşılaştırabiliriz. Tabii ki 1 numaralı şeklin eğimine baktığımız zaman bakın 3 bölü 2. Buranın eğimini şuraya yanına yazalım. 3 bölü 2'dir eğimi. 2 numara ise 3 bölü 3. 3 bölü 3 nedir? 3 bölü 3'ten 1 de diyebiliriz. 3 numaranın eğimi 2 bölü 1'dir. Dikey bölü yatay. 2 bölü 1'den bu da 2 olarak bulabiliriz. 4 numaranın eğimi ise 2 bölü 3'tür. Onu da şuraya yazalım. Bu da bu şekilde. Şimdi zaten 2 bölü 3 en az olduğunu görüyoruz. Yani basit bir kesirdir. Diğerlerinden daha küçük olacaktır. 3 bölü 2'nin ederi 1,5'tur. Ama burası 1 bakın bu şekilde ve 2. O zaman görmüş olduğumuz gibi en fazla eğime sahip olan şeklimiz 3 numara oluyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Eğer bu 4 tane şeklimizin eğimini küçükten büyüğe doğru sıralamak istersek de şöyle diyebiliriz. En küçüğü basit kesir olan 4 numaralı şeklimiz olacaktır. Küçüktür. En küçük eğime sahip olan bu. Daha sonra 2 numara olacak çünkü eğimi 1. Daha sonra 3 bölü 2 olan bakın 1,5 yani birden fazla olduğu için 1 numaranın eğimi olacak. Ve en büyük eğime sahip olan da zaten 3 numara olacak. Bu şekilde de sıralamasını yapabilmemiz mümkün. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki kareli kağıtta verilen A noktası hangi nokta ile birleştirilirse elde edilen doğru parçasının eğimi %50 olur demiş. %50 dediğimiz nedir? 50 bölü 100'dür. Şöyle sadeleştirecek olursak bu arkadaş zaten 50 ile sadeleşir. 1 bölü 2 eğiminin 1 bölü 2 olmasını istiyoruz. Şimdi burada A'nın bir dik üçgen oluşturacak olursak şuraya olan uzaklığı nedir? 2 birimdir. Eğimin dikey uzunluğu 2 olacak. Yatay uzunluğu ne olması lazım eğer 1 bölü 2'ye yani %50'ye eşit olması istiyorsak biz burasının 4 olması gerekiyor tabii ki. Çünkü 2 bölü 4 1 bölü 2'ye eşit olur. O zaman biz buradan 4 birim saymamız lazım. Bakın 1, 2, 3, 4 birim dediğimiz nereye geldi? R noktasına geldi. Eğer buradaki R noktası seçilirse bakın şuradaki oluşacak şu Düzlemimiz şuradaki eğim ne olacaktır? %50 olacaktır. Yani 1 bölü 2 olacaktır. Dördüncü sorumuzda yukarıda verilen bilgilere göre çocukların bindiği tahterevallinin eğimini sormuş bize. Bakın yine dikey bölü yatay uzunluktan bu şekilde şu tahterevallinin eğimini bulmuş olacağız. Burada dikey uzunluğumuz 1,5 bölü yatay uzunluğumuz 2,5. Virgülü sayılarımız var. Bunlardan kurtulmamız lazım ki daha kolay hesap yapabilelim. 10 ile genişletirsem payı kısmını orası 15 olacak. Paydayı da 10'la genişletmem gerekecek. Tabii ki 10 ile çarparsam burası da 25 oldu. Bakın virgülden her ikisi de kurtulmuş oldu. 15 bölü 25 dediğimiz bu kesrimizi sadeleştirmemiz gerekecek. Her ikisi de 5 ile sadeleştirip burayı 5'e burayı da 5'e bölecek olursam 15'i 5'e böldüm 3, 25'i 5'e böldüm 5 yapar ki 3 bölü 5'tir bu tahterevallinin eğimi. Aradığımız cevap ise B seçeneğinde var. Beşinci sorumuzda yukarıda verilen rampanın eğimi %40 olduğuna göre yüksekliği nedir diye sormuş. Şimdi yüksekliğini bilmiyoruz. Biz buraya ne diyelim? X diyelim. Yani şöyle baktığımız zaman burada bakın dik üçgen gibi durmamış olabilir ama bu tabii ki perspektif bakış açısından kaynaklı bir durum. Tabii ki burasının dik olduğu şekilde biliyoruz. Ve burada dikey uzunluğumuz x bölü yatay uzunluğumuz ise 75 olacak. Yani bu rampanın eğimi dikey bölü yatay yani x bölü 75. Bunun eğimini bize zaten vermiş bakın soruda %40 demiş. %40 dediğimiz nedir? Kesir olarak yazacak olursak 40 bölü 100'dür. Bunu sadeleştirirsem yani şurada iki sıfırlar götürürsem şu hale getirdim. Yani olay neye dönüştü? X bölü 75 eşittir 4 bölü 10 haline geldi. Peki burada içler dışlar çarpımına girecek olursam x ile 10'un çarpımı ne yapacak? 10x eşittir. 4 ile de 75'in çarpımı ne yapar? 75, 150, 300 yapar değil mi? Ve x'in katsayısı olan 10'a böleceğim. Her iki tarafı ki x'i bulabileyim. Şunlardan kurtuldum. O zaman x eşittir 300'ü 10'a böldüm. 30 olarak buldum ki buranın yüksekliği x dediğimiz değer 30 santimetreymiş. Aradığımız cevap D seçeneğinde var. Altıncı sorumuzda yukarıda basamak uzunlukları verilen merdivenin eğimi kaçtır diye sormuş. Şimdi bakacak olursak dikey bölü yatay uzunluk. Ancak buradaki üçgen nerede hocam diyebilirsiniz. Bakın o mantık aslına bakarsanız şudur. Bakın merdivenin eğimi şu şekilde. Şöyle gider değil mi? Şöyle. Bu şekilde devam edip gidecek. Budur eğim dediğimiz olay. Peki buradaki dik üçgenimiz nerede? O da şurada bakın. Şuradaki eğim. İşte şu kısmın eğimini bulacağız biz. Şu uzunluk. Bu şekilde buranın, bu dik üçgenin eğimini bulacağız. Peki bu dik üçgenin dikey uzunluğu şurası nedir? 12 santimetredir. Yatay uzunluğu nedir? 20 santimetredir. Dikey bölü yatay ne yapacak? 12 bölü 20 yapacak. Tabii ki en sade haliyle bulacağız şıklarda. Her ikisi 4'e bölünebilen sayılar bunlar. 12'yi 4'e böldük 3, 20'yi 4'e böldüm 5, 3 bölü 5'tir. Aradığımız cevap D seçeneğinde var. Bakın buradan bulabileceğiniz gibi Buradan şuradan da uzatırsanız yine oluşan dik üçgeni görüyorsunuz. Yine buranın şuradaki dikey uzunluğu 12, yatay uzunluğu 20 yapıyor. Nasıl yaparsanız yapın, nasıl giderseniz gidin her türlü 3 bölü 5 eğimine sahip olan bir buranın rampasının eğimini göreceğiz burada bu şekilde. Bakın bu merdivenin aklınıza şöyle bir soru takılabilir. Buradaki şöyle bir şey değil mi bu merdiven, o zaman bu şekilde bulmamız gerekmeyecek mi eğimi? Bu şekilde yapacak olursak da yine aynı mantıkta bulabilmemiz mümkün olacak. Çünkü neden? Bakın burası 12, 12, 12 ne yapacak? 36 yapacak şu yüksekliğimiz. Yatay uzunluğumuz ne yapacak? Şuradan baktığımız zaman şöyle parçalayacak olursam bakın burası 20, şurası da 20, şurası da 20, burası da ne yapacak? 60 yapacak. 20, 40, 60. 36 bölü 60'tır o zaman bu durumda buranın eğimi olacak diyeceksiniz. Ve bu durumda da sadeleştirmeye gideceğiz. Yine tabii ki 12'ye bölecek olursam bakın her iki tarafını payı ve paydayı. Burası 3 çıkar. 60'ı 12, şurası 12 olacak. 12'ye bölersem 5 yapar. Yine aynı mantıkta aynı şekilde de bulmuş oluruz eğimi. 7. sorumuzdayız. Yukarıdaki kareli kağıt üzerine çizilen merdivenin eğimini sormuş bize. Yine burada oluşan dik üçgene odaklanmamız gerekiyor. Tabii ki dikey uzunluk lazım bize. 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim. Yatay uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birimdi. Burası o zaman eğimimiz 4 bölü 8. Zaten sadeleştirirsek 1 bölü 2 olduğunu görürüz ki aradığımız cevap C seçeneğinde var. 8. sorumuzda bir rampanın eğimi 0 tam 10'da 6'dır. 0 tam 10'da 6 virgül sayıları hemen kesir olarak düşünmeye çalışalım. 6 bölü 10 şeklinde. Çünkü genellikle bu şekilde hesaplamalarda kullanırız. Biz bunları kesir olarak yaparız tabii ki. Bu rampanın yatay uzunluğu 4,5 metre ise demişim. Bakın bunu bir şekil olarak dönüştürecek olursam şöyle bir rampa var şu şekilde. Şimdi bu rampanın eğimini bize vermiş. Bu rampanın yatay uzunluğunu yani 4,5 metre olarak şurayı vermiş değil mi bize? Dikey uzunluğu, şuranın dikey uzunluğunun ne olduğunu soruyor. Peki buranın eğimi nedir? X bölü 4,5 değil midir? Bunun eğimi bu ve bunun da 0 tam 10'da 6'ya yani 6 bölü 10'a eşit olduğunu biliyoruz. Bize soruda vermiş. X'i bulacağız. Şimdi bu dikeyin ne olması gerektiğini bulacağız. Dikey uzunluğun içler dışlar çarpımına gireceğiz. Burada 10 ile x'in çarpımı var. 10x yapar. Eşittir. 6 ile de 4,5'u çarpacağım. Onu şurada çarpı verelim. 4,5 ile 6'yı şu şekilde çarpacağım. Bakın çarpma işleminde virgül yokmuş gibi yapmam gerekiyor. 6 kere 5 30. 30'un 0 elde var 3. 6 kere 4 24. 3 de elde 27 yaptı. Buradaki sayımda virgülden sonra sadece bakın şuradaki bir basamak sayımız olduğu için o zaman işlemin sonucunda virgülden sonra bir basamak olacak şekilde virgülümü yerleştiriyorum. 27,0 dediğim sayı şuradaki sıfırın bir değeri kalmadığı için 27 olarak hesaplanmış olur. Yani 6 ile 4,5'un çarpımı 27 yapar. Şimdi ise x'in katsayısı olan 10'a bölmem gerekiyor her iki tarafı. X eşittir 27 bölü 10 ne yapar? Tabii ki 2 tam 10'da 7 yapar ki o da C seçeneğinde var.
9. sorumuzda uçurtmasını uçuran Can'ın ipi tuttuğu kısmın yerden yüksekliği 80 santimetredir demiş. Şu kısım 80 santimetre. Uçurtmaya olan uzaklığı ise 6 metredir. Şu şey yatay uzunlukta 6 metreymiş. Tabii biri santimetre, biri metre. Bunlara dikkat etmek lazım. Uçurtmanın yerden yüksekliği 5 metre olduğuna göre, yani neresi 5 metre? İşte şuradan alacak olursam mesela uçurtmanın yerden yüksekliği şu şekilde 5 metre. Şurasının 5 metre olduğunu söylemiş bize. Can'ın tuttuğu ipin eğimi yüzde kaçtır demiş. Bunun yüzde olarak da hesaplamasını yapacağız. İlk önce bir eğimini bulalım ama. Tabii ki bakın burada bir üçgen şu anda oluşmadı. Peki üçgen nasıl oluşur? Dik üçgenimiz tabii ki şu şekilde oluşur değil mi? Bize burada yatay uzunluğumuz zaten burası 6 metre olduğuna göre şurasında 6 metre olduğunu biliyoruz. Ancak dikey uzunluğumuz neresidir o? O şu kısımdır. Ama buranın tamamının 5 metre olduğunu vermiş. Şuranın da 80 santimetre olduğunu vermiş. 5 metreyi ilk önce 1 santimetreye çevirelim. Ne yapar bu arkadaş? 500 santimetre yapar. 500 santimetreden ben ne yapmam lazım? Buradaki şuranın uzunluğu 80 olduğuna göre 80'i bir çıkartmam lazım ki o da 420 santimetre kalır. İşte şu uzunluk. Burası 420 santimetre oldu. Peki buradaki dik üçgenimizin dikey uzunluğu nedir? 420'dir. Bölü yatay uzunluk, ama bunun cinsi santimetre. Yatay uzunluk 6 metreydi. Metreyi de hemen bunu çevirmemiz lazım. Santimetreye 600 santimetre yapar. 600'e böleceğim ki burada aynı birimleri de bölmüş oluyorum. Artık eğimini bulmuş olacağım. Sıfırlar gitti. Bakın burada her ikisi de neye bölünür? 6 ile sadeleşir artık. 42'yi 6'ya böldüm. 7 bölü 66'ya böldüm 10. 10'da 7 ama bizden yüzde istiyor. Peki o zaman bunu 100 yapalım. 10'la genişletmem lazım. 70 bölü 100 yapar ki bu arkadaş %70 demektir. O da aradığımız cevap B seçeneği oluyor. 10. sorumuzda A ve B noktalarının yerden yükseklikleri sırasıyla 40 metre ve 70 metre olan iki bina arasındaki mesafe 150 metredir demiş şurada. Bakın şu kısım 40 metreymiş. Şurası metre cinsinden. M'sini yazalım. B'nin yerden yüksekliği de 70 metreymiş. Burasında 70 olduğunu biliyoruz. İkisinin arasındaki mesafenin de 150 metre olduğunu vermiş. Buna göre A noktasından B noktasına doğrusal olarak uçan bir kuşun izlediği yolun eğimi yüzde kaçtır diye sormuş. A'dan B'ye uçacak olan bir kuş şu şekilde gidecektir. Buranın eğimini soruyorsa ben burada bir dik üçgen oluşturmam gerekecek. Kesinlikle şu yatay uzunluğu da çizeyim. Dikey uzunluk. Bunların uzunluklarını, yani dikey ve yatay uzunlukları bulduğum zaman bu iş bitecek demektir. Peki buradaki şu kısım dikey uzunluk dediğimiz nasıl bulurum? Bu binanın şuranın tamamı bakın 70'ti. Şuradan yerden itibaren şu kısım 70'ti. Şu biraz Şuradaki kısmı ise 40 olduğunu biliyorum. 70'ten 40'ı çıkarttığım zaman 30 olarak bulurum. O dik üçgeni isterseniz şuraya çizeyim de kafalar karışmasın. Bakın oradaki şurası A noktası, şurası da B noktasıydı. Dikey uzunluğumuzun 30 olduğunu, 30 metre olduğunu buldum. Şimdi geldi şu yatay uzunluk. Yatay uzunluğumuz burada zaten şurası 150. 150 buraya da eşit olacağı için şuraya 150 diye metre diye yazdım. Ve dikey ve yatay uzunluklarına ulaştım. Artık eğimi bulabilirim. Dikey bölü yatay 150 eşittir. Şunlar gitti. 3 ve 15 sadeleşir. 3'ü 3'e böldüm 1, 15 3'e böldüm 5. 1 bölü 5. Ama bizden yüzde kaçtır diye istediği için paydamızın 100 olması gerekiyor. O zaman 20 ile genişletirsem paydamı 100 yaparım. Yüzde 20, yüzde 20 demektir. O zaman aradığımız cevap A seçeneği oluyor. 11. sorumuzda kasasının yerden yüksekliği 1 metre. Soruda zaten yazmış bunu. Olan şekildeki kamyonetten yük indirmek için kullanılan rampanın ucu E noktasındayken, şuradayken eğimi 0,5. 0,5 ne demek? Onu hemen bir yazalım şöyle. Bu 1 bölü 2 demek değil mi? 5 bölü 10 yapar. 5 bölü 10'dan da 1 bölü 2 olduğunu biliyorum ben bunun. Peki buradaki rampanın eğimi 1 bölü 2 ise o zaman dikey uzunluk bölü yatay uzunluk 1 bölü 2. Dikey uzunluk zaten 1 olduğuna göre o zaman yatay uzunluk 2 olması lazım. Yani şu uzunluğu bulduk. Dikey bu şekilde E noktasına kadar olan uzunluk 2 metreymiş diye bulduk. Ne diyor? Buna göre eğimin 0,2 olması için rampanın ucu hangi noktada olmalıdır? Şimdi 0,2 dediğimiz olay ne? Bu arkadaş 2 bölü ne yapar? 10 yapar. Sadeleştirirsem 2'ye bölsem 1 bölü 5 yapar. Yani dikey uzunluk 1 iken yatay uzunluğun 5 olmasını istiyor. Tabii ki 0,2 olmasını istiyorsak bu şekilde ayarlamamız lazım. Dikey uzunluğumuz zaten şu arkadaş. Şurası 1'di. Yatay uzunluk 5 olacak. Şuraya kadar zaten 2. Sonra şurası 3, 4, 5. Yani şuraya yaparsak eğer rampayı şöyle yapacak olursak o zaman bu durumda dikey 1, yatay 5 olduğu için dikey bölü yatay uzunluk 1 bölü 5'ten 0,2 yapacak. O zaman B noktasının olması lazım. Aradığımız cevap da B seçeneğinde var. 12. ve son sorumuzdayız. Diyor ki yüksekliği 12 metre olan bir duvara, yani şurası, şunun yerden yüksekliği burası 12 metreymiş. Eğimi %50 olacak şekilde bir kalas şekildeki gibi konulmuştur diyor. Şöyle bir kalas konulmuş. Eğimi %50. Ne demektir %50? Şunu yazalım. 50 bölü 100'den 1 bölü 2'dir değil mi? Yani ne demektir? Dikey 1 iken yatay 2. 2 katı yani bu şekilde olacak demektir. Bu kalasın ucu duvarın üst kısmına gelecek şekilde konulduğunda nokta nokta olan kalastan bahsediyor. Eğer böyle konulursa diyor. Kalasın yere temas eden kısmı 4 metre duvara yaklaşıyor. Şu aradaki mesafenin 4 metre olduğunu vermiş.
Ve kalasın eğiminin de 3 bölü 2 olduğunu vermiş bu durumda. Bakın şu şekilde olmasından dolayı şu şekilde dikey bölü şuraya kadar olan uzunluğun 3 bölü 2 olduğunu bize vermiş. Şimdi ben şu kısma x dersem buradan çıkacak şeylerimiz var zaten. Bakın dikey uzunluğumuz nedir? Burada 12'dir değil mi? Şu uzunluk. Şu dikey uzunluğumuz 12. Bölü yatay uzunluğumuz ne? X. Bu kısmın sadece dikey bölü yatay 12 bölü x olanın eğimi, şu nokta nokta olanın eğiminin kaç olduğunu vermiş bana? 3 bölü 2 olduğunu vermiş. Bakın bu şekilde bir eşitlik kurdum. Buradan x'i bulmam gerekecek. Şöyle bakacak olursam 3'ten 12'ye 4 ile çarpılırsa 12 yapar. O zaman bu arkadaş da 4 ile çarpılacak olursam 2 kere 4 8. Yani x'in değeri 8 olmak zorunda. Şurasının 8 olduğunu bulduk. 8 metreymiş. Buna göre kalasın duvardaki ucu kaç metre yükselmiştir diyor. Soru işaretini istiyor bizden. Şimdi bize soruda ne demişti bakın. Şu durumda olan kalasın eğiminin %50 olduğunu vermiş. Buranın yatay uzunluğu artık şuradaki üçgene geçtim. Bakın şunu düşünüyorum. Buradaki dikey uzunluğa da ne diyelim? A diyelim şu kısma. Yani sadece şu kısma A diyorum. O zaman A bölü dikey A bölü yatay 8 ve 4'ün toplamı tabii ki 12. Dikey bölü yatay. Bu durumdaki eğim neydi? 1 bölü 2 idi. %50 demişti ya bakın şurada. Onu da çevirmiştik zaten. 1 bölü 2. Bunu yazdım. Buradan A'yı bulacağım. Tabii ki A'nın değeri bu zaman ne olması lazım? 6 olması gerekiyor. A'yı bulduk. Burası 6'ymış. Peki bu duvarın tamamı 12 metre olduğuna göre şurası da 6 ise geriye kalan şu kısımda 6 olması lazım ki 6 6 12 yapar. 12'den 6'yı çıkararak da bulabiliriz. O zaman soru işareti olan kısmın D seçeneğinde var.